Nasıl konuşalım? Bir, yerinde konuşalım. Kendimizi, yakın çevremizi, uzak çevremizi ve hatta bütün kainatı kelimelerle tanırız. Kelimelerle hafızamıza kaydederiz. Bütün bildiklerimizi, duygularımızı, düşüncelerimizi, aşkımızı, sevgimizi, acımızı, nefretimizi, rahatsızlığımızı, açlığımızı, susuzluğumuzu, kızgınlığımızı, kırgınlığımızı hep kelimelerle, yani söz varlığımızla başkalarına anlatırız. Kişiliğimiz, kimliğimiz, nasıl bir insan olduğumuz, sevimli, sevimsiz, sempatik, antipatik, anlayışlı, anlayışsız, bilgili, bilgisiz gibi özelliklerimiz kullandığımız dile göre değerlenir. Lucius Annaeus Seneca, konuşma kişinin aklını diliyle kullanma sanatıdır. Konuşma aklın fihristidir derken Yusuf Has Hacip de insanda dilince değişir kader, ya yurda baş olur ya da başı gider diyor. Dilimiz, hitabetimiz, konuşmamız bu kadar önem taşıdığına göre güzel ve etkili konuşma ve iletişim tekniklerini çok iyi bilip uygulamamız hayat başarımızda çok büyük önem arz etmektedir. Öyleyse güzel ve etkili konuşabilmek için neler yapmamız gerektiğine etraflıca bir göz atalım. Güzel ve etkili konuşmanın birinci şartı yerinde konuşmaktır. Laf olsun diye laf ola beri gele tarzında konuşmayalım. Konuşmuş olmak için hiç konuşmayalım. Ben de epeyce bir adamım. Benim de dilim döner. Biz de az mürekkep yalamadık diyerek kendimizi göstermek ve ispatlamak için hiç konuşmayalım. Sadi Şirazi iki şey aklın eksikliğini gösterir. Susulacak yerde konuşmak, konuşulacak yerde susmak diyor. Öyleyse bizim konuşmamıza ihtiyaç olduğunda konuşalım. Konuştuğumuzda da ya hayırlı, faydalı, işe yarayacak bir şey söyleyelim ya da susalım. Yanlışı söylemeyelim mi dediğinizi duyar gibi oluyorum. Hayır söylemek, yanlışı söylememek değildir. Hayır söylemek, hayra götürecek sözü söylemektir. Bizi doğru hedefe ulaştıracak istikameti belirtmektir. Sonucu pozitif olacak sözü dile getirmektir. Öyleyse dilimize kilit vurup fitneye sebep olacak, gönülleri yıkacak, canları yakacak, moralleri bozacak, motivasyonu, enerjiyi düşürecek sözü asla söylemeyelim. Şayet konuşmamız gerekiyorsa ses sanatçılarının sazların giriş taksiminin bittiği yerde şarkıya girdiği gibi Başkasının sözünü kesmeden, nezaket dışı bir çıkış yapmadan tam yerinde söze girmeliyiz. Hani derler ya, tam yerine denk geldi manzara koydum diyebileceğimiz şekilde söze dahil olup en uygun renklerle, yani kelimelerle en güzel resmi çizmeliyiz. Bilirsiniz, Timur Anadolu'yu istila eder. Şehirleri yıkar, bağları, bahçeleri yakar, gönülleri tarumar eyler. Kısacası zulmetmedik kimseyi koymaz. Üstüne üstlük bir de rastladığı insanlara ben zalim miyim değil miyim diye sorar. Bu sorunun ilk muhatabı korkudan zalim değilsiniz deyince sen yalakalık yapıyorsun, yağcılık yapıyorsun, gerçeği söylemiyorsun diyerek adamı bir güzel dövdürür. Aynı soruya muhatap olan ikinci kişi birincinin başına geleni bildiği için siz zalimsiniz deyince sen bana nasıl zalimsin dersin be hey gafil diyerek onu da bir güzel dövdürür. Günler sonra Timur aynı soruyu karşılaştığı Nasreddin Hoca'ya sorar. Hoca söyle bakalım ben zalim miyim değil miyim deyince hoca engin tecrübesiyle zalim olan biziz. Allah bizi imtihan etmek için sizi gönderdi der. Yerli yerinde konuşmak tamı tamına böyle bir şeydir. Aristo akıllı insan düşündüklerinin hepsini söylemez fakat söylediklerinin hepsini düşünür de söyler diye bir çerçeve çizerken inanç abidesi Hazreti Ebu Bekir de insan ne söylediğini, kime söylediğini, ne zaman söylediğini unutmamalıdır. Yani çok iyi bilmelidir diyor. Diliniz tatlı, sohbetiniz kutlu, ömrünüz mutlu olsun.